Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere T yirmi altı E dört namı diğer, e, Super Pershing tankından bahsedeceğim. Bu tankı tanıtmaya çalışacağım. E, şimdi öncelikle tank benim kendi hesabımda yoktu. E, ancak geçen gün kardeşime tavsiye ettim. Onu aldık. E, o kullanıyordu. E, birkaç tane videosu falan vardı ama, e, tanıtım videosu falan değildi. Hani güzel birkaç maç çıkmıştı. E, sonrasında bir tanıtım videosu çekmek istedim. Belki, e, tankı merak eden arkadaşlar olur. E, şimdi Amerikan ağacından istediğiniz zaman bu tankı alabiliyorsunuz. yedi bin altı yüz altında galiba. sekizinci seviye medium, e, medium premium tank. E, bu tankı dediğim gibi istediğiniz zaman Amerikan ağacından alabiliyorsunuz. Şimdi tankla ilgili şöyle başlayalım. E, tankta çok güzel bir zırh var arkadaşlar. Ben daha önce duymuştum çok iyi bir zırh olduğunu ama kullandıktan sonra, e, kendim de gördüm. Çok güzel bir zırh var. Özellikle yedinci seviye tanklara karşı. Burada gördüğünüz gibi, e, Amerikan ağacından alabiliyorsunuz bu tankı. T otuz dört ile birlikte sekizinci seviyedeki tankları. Şimdi, e, tanktan şu şekilde başlayalım. Zırhından zaten maç içerisinde falan da bahsedeceğim. Ee, şimdi genel özelliklerinden ufakça bir bahsedelim. Sonrasında üç maç koydum. Sırasıyla onları yorumlayacağım sizler için. Neler yapabilirsiniz bu tankla. Ee, bin dört yüz can puanı var. bin dört yüz can puanı, e, kendi seviyesi için idare eder bir düzey. Ortalama. Yani sekizinci seviyede bir medium tanktan bu kadar beklersiniz. T kırk dördün de canı bin dört yüz falandı galiba bu seviyede. Ee, bunun dışında şimdi burada, e, Wargaming'in, WoT Blitz'in kendi verdiği hani şu koruma ateş gücü sağ tarafta görüyorsunuz. Bunların özelliğine göre konuştuğumuz zaman, e, korunması arttırılmış, manevra kabiliyeti biraz düşürülmüş tabii ki zırhına göre. Bu tankın, e, böyle bir özelliği var. Şimdi can puandan bahsettik. Gövde zırhı önde yüz yetmiş yedi milimetre ancak oldukça eğimli bir gövde zırhı var ve ön taraftan delmek çok çok zor bu tankı. Ee, yanlarda yetmiş altı ve arkada elli milimetrelik bir, e, gövde zırhı bulunuyor. Kule zırhı önde yüz bir milimetre ancak boşluklu zırhı var. Özellikle o ön taraftaki, e, top kalkanının çevresindeki, e, o topun çevresindeki kalkanı ateş ettiğiniz zaman deliyor gözüküyor çoğu mermi ancak, e, oradan hasar almıyor arkadaşlar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Yine yanlardan ve arkadan da yetmiş altı milimetrelik bir zırha sahip T yirmi altı E dört. Manevra kabiliyetini vesaire görüyorsunuz. Hız sınırı kırk kilometre. Dediğim gibi, e, çok fazla bir medium tank havası vermiyor size. Biraz daha ağır tanka yakın. Çünkü hem zırhı onu gerektiriyor hem de, e, Bu tankın manevra kabiliyeti bayağı düşük. Şimdi burada şeyini de göreceksiniz. Dönüş hızı kırk üç derece, kule dönüş hızı yirmi dört derece. Kulesinin dönüşü bayağı düşük. Ee, bu yüzden biraz daha ağır tank havası katıyor. Standart mermi hasarı iki yüz yirmi beş ortalama vardı galiba. yüz seksen civarında bir delişi bulunuyordu. Yaklaşık beş nokta sekiz saniyelik bir sürede atıyor. yüz yetmiş ortalama delişi var. Altın mühimmatı iki yüz elli sekiz deliyor bunun. Ee, A P C R mermi, altın mermisi. Bu bir avantaj. Birçok tankı A P C R mermiyle çok rahatlıkla delebilirsiniz. iki yüz elli sekiz çok yüksek bir değer. yüz yetmiş de kendi seviyesi için ortalama bir değer. E, alt seviye tankları delmekte de çok sıkıntı çekmezsiniz veya kendi seviyesinde zırhsız tankları delmekte sıkıntı çekmezsiniz. Ancak sekizinci seviyede ve dokuzuncu seviyede zırhlı tanklar karşınıza geldiği anda yüz yetmiş milimetre çok fazla işinizi görecek bir, e, deliş değerine sahip değil. E, bu yüzden biraz normal mermisi kendi seviyesinde biraz düşük. Hatta bence düşük, bayağı düşük. yüz yetmiş, e, onu çünkü mesela bu seviyede A M X C D C geldi yeni iki yüz on iki deliyor. F C M L T iki yüz on iki deliyor. sekizinci seviyede o yüzden bu, bu değer biraz düşük ama A P C R mermiyle bunu şey yapabiliyorsunuz. Telafi edebiliyorsunuz. iki yüz elli sekiz milimetre ve dediğim gibi A P C R mermi. E, heat mermi değil, altın mühimmatı. iki yüz yirmi beş ortalama hasar var. dört nokta üç saniyelik bir nişan alma süresi var şu anda. E, bu şekilde zırhını vesaire görüyorsunuz. Görüş mesafesi de iki yüz altmış altı metre. Buradan da tekrar gösterelim. E, istediğiniz zaman Amerikan ağacından alabiliyorsunuz. Tank şöyle gördüğünüz gibi, e, yanlardan falan rahatlıkla yiyor. Şimdi donanımına gelelim bu tankın. Donanımında iki tane standart, e, şeyi zaten kullanıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi geliştirilmiş havalandırma yüzde beş veriyor. Bir tanesi orta kalibre tank topu sürgüsü yüzde on yükleme süresini azaltıyor. Üçüncü tercih size kalmış. Kerim Hoca burada, e, kendi tankında, e, ben de önermiştim muhtemelen nişan alma süresini azaltan, yüzde on azaltan, sıfır nokta dört saniye daha düşüren, dört nokta üç saniyeye düşüren bu geliştirilmiş top yöneltmeyi kullanıyor. Ancak, e, benim için ben biraz daha beklerim diyorsanız, e, çok nişan alması o kadar önemli değil diyorsanız şu kaplı optiği de kullanabilirsiniz. Hani ben burada şu yüzden kullandırtmadım ona. Çok fazla ön taraftan gidip de spot mu pot vesaire o tarz şeyleri, e, yapacak bir tank değil bu tank. Çünkü yavaş bir tank. E, mevzinin önüne geçmeniz biraz sıkıntı, e, zorlanabiliyorsunuz. Ama, e, daha çok şey bir tank. Böyle yakın mesafe savaşları seven bir tank. Birebir kafa kafaya mücadeleleri seven bir tank. Özellikle zaten, e, biraz hareket bulup düşmana iyice yapıştığınız zaman sizi delmesi çok da kolay olmuyor düşmanın. Bu yüzden burada, e, kendisini top yönetmeyi kullandırttım ben. Bu kaplı optiği kullandırtmadım ama siz derseniz ki ben, e, <laughs> yirmi altı metrelik bir görüş mesafesi daha istiyorum, kaplı optiği de kullanabilirsiniz. Mühimmatta otuz bir, yirmi ve üç seçeneğini kullanıyorum.
E, bu tankta erzak veya sarf malzemelerini de zaten görüyorsunuz. Şimdi ilk karşılaşmayla başlayalım. Şöyle üç tane karşılaşma koydum. Bunlardan bir tanesi oynayacağınız standart ortalama bir maç. Şu ilk maç. İkinci karşılaşma biraz daha böyle hani, e, iş yapabildiğiniz bir karşılaşma. Yani ortalamanın biraz daha üstüne çıkabildiğiniz bir karşılaşma olacak. Üçüncü maçta da, e, bu tankla iyi bir maç çıkardığınızda ne yapabilirsiniz? Onu göstereceğim. E, o yüzden koydum. Zaten üç maç yaptım incelerken de. üç tane yeterli oldu. Çok güzel videolar çıktı. Şimdi burada takım bir kişi spota gitsin diyor bu Glacial yüz on iki. Ben de bu haritada ortaya gitmeyi seviyorum zaten. Ee, önceden şu sağ tarafa gidiyordum ama bu haritada orta taraf, e, bayağı avantajlı. Şu ortaya gittiğiniz zaman base kısmına oraya doğru ilerliyorum şu anda. Biraz yavaş bir tankım tabii ki. Oraya gitmem biraz zaman alacak. Ancak, e, kulesinin eğimi falan, topun eğimi falan da gayet güzel bir tanktır. E, T yirmi altı E dört. Şimdi ben ortaya gidiyorum. O-, odaklanın dedim. Buradan ilerliyoruz. Karşıdan, e, düşmanları spotlamaya çalışacağım. Hem sağ tarafa bakıyorum önce. Oraya gitmişler mi? Sonra ortaya bakıyorum. Bayağı bir gördüğünüz gibi kendimi çıkartmaya çalışıyorum. Mesela burada spot mesafemiz yüksek olsaydı daha iyi olurdu bizim için. Muhtemelen bu taraftan karşıdan geçen tanklar var. E, ama açamadım orayı. Ağırları falan geçmiş çünkü. Bir de biraz, e, şey bir tankız, yavaş bir tank olduğumuz için geç ulaştık buraya. Onun da etkisi olabilir. Dediğim gibi tercih size kalmış. Şimdi karşı tarafta bir I S altı açıldı. Buna vurmak için çıkacağım. Çıktığımda ben de spotlanacağım. Ee, bunu sektirdim gördüğünüz gibi. Hareket halindeyim zaten. Uzak mesafeli bir atış. I S altının topu da çok iyi değildir. O yüzden rahatlıkla beni delemez zaten. Şimdi karşıda Glacial falan var. Buradan görünüyor mu diye baktım. Harbi harbi görünüyormuş. Ee, Glacial vurdu beni. Ben de kendisini vuruyorum. Ve oyundan çekiyoruz onu. Devam ediyoruz. Burada orta bölgedeyiz. Ee, T altmış dokuz da bizim yanımızda. O da sağa sola bakınıyor. Ee, şuradan açılan arkadaşları da vuracak. Ben burada F C M görür müyüm diye baktım. Atışım varmış kendisine. Bir atış daha yaptım burada. Onu da oyundan düşürdü takım. Durum iki sıfır oldu. Şimdi ortada bir tane Tortoise var. Ona bir hallenir miyim acaba diye arada böyle bir <laughs> değişik düşünceler geçiyordu ama A T'ye çıkmıştım normalde. Dedim bir tane çıkmışken Tortoise'a vurayım. Biraz yan çıktım. Gördüğünüz gibi bu açıdan rahatlıkla beni delebildi. Ancak arkadan gelen iki tane atışı sektirdim.
İki tane atış sektirdim aşağı geri kaçarken Tortoise deldikten sonra benim. Uzak mesafeden falan rahatlıkla böyle sektirebiliyorsunuz. Şimdi A P mermi kırmızı gördüğünüz gibi I S altıya bu tip zırhı kalın tanklara, e, sıkıntı yaşıyorsunuz. Hala A P mermideyim. Bunu maalesef girmedi. Maalesef girmedi. Burada Tortoise bizim buraya bastı. Mecbur ona dönüyorum. Bir tane attım. Bir an önce onu oyundan düşürmek gerekiyor. Çünkü bizim T altmış dokuza sıkıntı verebilir. Arkasından bir atış daha yapıyoruz. Arkadaş hatalı bir hamle yaptı ve ortaya çıktı. Takır takır herkesten yedi, öldü. Yanlış bir hamleydi. Durum altı sıfır oldu. Burada takıldık ortalama bir şekilde. <laughs> Şimdi buna iki tane atış yapacağım. Şu palette kaldı, e, T kırk dörde. Burada hasar bana yazıldı mı yazılmadı mı tam bilmiyorum. Tamir etmişti çünkü. Şöyle bir atış daha yaptım. A P mermi maalesef bu da girmedi. Burada bekliyorum. Geri gelir mi bana kalır mı diye ama kalmıyor. Birkaç tane şanssız atışımız oldu. Onlar da girse daha güzel işler yapabilirdik burada ama altında atmak istemedim. Biraz da getirisini falan size göstermek istiyorum. Şimdi bu karşılaşmada bin beş yüz yetmiş dört vurduk. Güzel bir karşılaşmaydı. dokuz yüz dokuz baz deneyim aldık ve otuz beş bin para bıraktı. Şöyle söyleyeyim, bu tankla biraz daha iyi bir oyun çıkarabildiniz. Yani ortalaması bu değil aslında bu tankın. otuz beş biraz bu tank için düşük premium hesapla. Ee, kırk kırk beş bin civarında rahatlıkla alırsınız. Hatta elli bin civarında falan ortalama bir oyunla alırsınız. Öyle söyleyeyim. Burada biraz atışlarımız şanssız bir şekilde gitti. Birkaç da delemedik çünkü. Onları deldiğimizi varsaysak, e, biraz daha yüksek bir meblağ bırakırdı bize. Ama gördüğünüz gibi bakın beş tane isabet almışız. iki tanesi delmiş bizi, üç tanesini de sektirmişiz. Genel durum bu şekilde. Atıyorum on tane isabet aldıysanız yarı yarıya sektiriyor bu tank hemen hemen. Ee, benim kendi deneyimlerimle oynadığım maçlara göre söylüyorum. Şimdi ilk karşılaşmada gördüğünüz gibi otuz beş bin bıraktı. İkinci karşılaşmamız Umutsuzluk Hisarı'nda üstünlük kipinde. Burada bir tık daha, e, seviyeyi arttırmış oluyoruz. E, bir tık daha iyi oynadığınızda neler yapabilirsiniz? Ne kadar para getirir? Onun için koydum bu oyunu. Güzel bir oyun oldu onu göstermek adına. Şimdi burada bakıyorum yine her zamanki gibi. Kendi takımımı inceliyorum. C üssü diyor takım. Birlikte hareket etmek önemli. Ee, takım için birlikte bir taraftan hareket edelim diyor. Orada C tarafına doğru da millet yönelince zaten herkesi C'ye doğru davet ettik. E, Spähpanzer burada sol tarafa doğru gittiğini görünce ben, e, bu tarafa gelmesini söyledim. Tek başına hareket etmemesini söyledim burada kendisine ki dönüyor arkadaş da sağ olsun.
Şimdi ilerliyoruz. Burada güzel zırhlı tanklarımız var. Bizim de zırhımız çok iyi. Bunu kullanacak noktayı göstereceğim. Burada, e, güzel bir anda denk geldi maçın sonlarına doğru. F C M elli T ile kafa kafaya vuruştuğumuz bir sahne de var. Bu tankı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Birazdan yeri gelecek. Orada da anlatacağım zaten. Şimdi ilerliyoruz. Sol tarafta bir Comet var. Ee, oradan delinmeyeceğini sanıyor ama rahatlıkla bizimkiler takır takır vuruyorlar. Şimdi biz de çıkıp vuracağız o arkadaşı. İlerlediği zaman. Şuradan bir bakıyorum hafif. Oradan Helsing falan da geliyor. Bize vurmak için hallendi ama çok rahatlıkla ön zırhtan sektiriyoruz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. yedinci seviye tanklar sizi delmekte çok çok zorlanacaktır. Burada da ince bir atış yapacağız. Şimdi bayağı bir beklememiz gerekiyor tabii ki bu atış için. Biz de bayağı bekledik ve atışımızı yaptık. Şimdi şunu söyleyeyim. yedinci seviye tanklar sizi delmekte çok zorlanacaktır. Bu yüzden yedinci seviye hemen hemen hiçbir tanktan korkmayın bu tankla saldırırken. Ön zırhı vereceksiniz. Yanınıza geçmediği sürece kafa kafaya vuruştuğunuz zaman biraz hareketli oynarsanız çok rahatlıkla atılan hemen hemen bütün mermileri sektirirsiniz. Burada bir güzel atışta T altmış dokuza yaptıktan sonra ilerliyoruz hafif hafif. Şuralardaki gördüğünüz gibi alt zırhı kapatacağız şimdi şurada. Burası gayet uygun bir pozisyon bizim için. Şimdi T altmış dokuzu bekliyorum ben. Sol taraftan da yine F C M falan var. Birazdan bizim buraya gelecekler. Ee, sağ tarafta da arkadaşlar var. Durum iki iki. iki yüz hemen hemen onlarda. Şimdi T altmış dokuza bir güzel atış daha. Burada aradan çekiyoruz onu. Durum üç iki oldu. Bu taraftan gelenler var bakın. Hemen o tarafa doğru dönüyorum ben. Biraz şu arkadaşla maalesef takıldık burada. Arkayı da bir yandan kontrol ediyorum. F C M falan basacak diye. Çünkü burada bir tane atış yaptım ona. Bunu deldi. Ee, nereden deldi tam olarak bilmiyorum. Ya çok nişan aldı, üst taraftan deldi. Veya hafif açım vardı orada. Palet tarafına sokup, e, yan taraftan girdirdi bir şekilde. E, F C M'nin de gayet güçlü bir topu vardır. A P C R mermiydi yine galiba ve iki yüz elli deliyordu. Bir atışım S P olur mu diye baktım ama bizimkiler bırakmadılar bana onu. Şimdi İ S U bu tarafta. İ S U'ya çalışmaya niyetlendim şu anda. Ama bakıyorum orada F C M var ve benle falan biraz kafayı bozmuş gibi bu arkadaş. Bir tane daha atış yaptım. Şimdi ilerliyor. Bakın ön zırhı verdim. Şu açıdan beni hemen hemen delememesi gerekiyor. Ki öyle de oluyor zaten. Bunu sektirdi yan taraftan. İ S U'ya da baktım, benle ilgilenmiyor. Güzel. Burada saldırıyoruz. Bunu yine hafif yan açı verdim. Muhtemelen şeyden sokuyor. E, hafif yan durduğunuzda o palet tarafından sokabiliyor. Ön ve dik duracaksınız. Biraz daha hareketli olacaksınız bu tankla. Bu. Şimdi bir tane daha sektireceğiz bu arkadaştan. Yine sektirdik. Şu top kalkanın çevresinden hemen hemen bütün atışları sektiriyor bu tank. Bir atış daha yaptık. Bunu yan taraftan alacağız tabii ki artık ama karşılaşma yedi üçlü aldık. Güçlü bir tank olan F C M elli T'ye dahi kafa tutabiliyorsunuz bu tankla kendi seviyesinde.
E, dokuzuncu seviyede mesela A M X elli yüz yirmi diyelim karşınızda. Öyle delinmem falan diye düşünmeyin. Veya dokuzuncu seviyedeki birçok tank, e, altın mühimmat kullandığı zaman ön zırhtan sizi delebilir. E, I S üç Defender dahi altın mühimmatla ön zırhtan rahatlıkla delebiliyor veya alt taraftan normal mermisiyle iki yüz yirmi milimetrelik o delişi olan normal mermisiyle dahi delebiliyor. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu ortalama bir maçın biraz daha üstüydü. İyi oynadığımız bir karşılaşmaydı. Hasar falan verdik. İlk maçtaki gibi çok fazla kaçırdığımız olmadı. iki bin hasarımız vardı ve altmış bin küsür kredi verdi burada. Çok fazla altın mühimmat da kullanmadık zaten. Ve getirisini de bir miktar gösterebilmiş oldum size bu karşılaşmada. Evet, e, ilk iki karşılaşmam böyleydi arkadaşlar. Üçüncü, şimdi ben bu iki <laughs> maçı çektim. Dedim ki, e, yani genelde tanıtım videolarını bu şekilde yapıyorum. İlk tanıtım şeyini bir açıyorum, e, tankları. Biraz o genel özelliklerinden falan bahsediyorum. Ondan sonrasında direkt ilk iki tane maç yapıyorum. Nasıl gelirse artık. Genelde hani çok kötü denk gelirse bir daha çekiyorum ama genelde böyle ilk iki maç güzel denk geliyor. Ee, burada da ilk iki maç gerçekten güzel denk geldi. Ortalama bir oyunu, ortalamanın bir tık üstündeki bir oyunu göstermiş olduk. Yani böyle iyi oynayabileceğiniz bir oyunu. Sonra dedim kaydı durdurayım. Durdurdum orada, kestim. E, dedim ki bir tane de çok iyi oynadığım bir maç olsun. <laughs> Sonrasındaki videoda da tankası aldık. E, bu karşılaşmada da tankası alacağız şimdi. Ve çok iyi oynadığınız, oynayabileceğiniz, e, nasıl oynayabileceğinizi hem göstermek adına ve böyle çok iyi işler yaptığınız zaman bu tankla da ne kadar getirisi var, e, neler yapabilirsiniz, bunları göstermek adına güzel bir video oldu bu karşılaşma. Madenler haritasında, madenler haritasındaki bu tank için neredeyse biçilmiş kaftanlardan bir tanesidir bu harita. Çünkü şu orta tarafta tepeye gittiğiniz zaman, tepeye tam değil de, e, üst tarafa değil de orta tarafa gittiğiniz zaman orada bayağı iş yapacağınız noktalar var. Çünkü kafası da eğiliyor bu tankın kulesi. E, zaten üst tarafta çok, e, güçlü bir zırhınız var. Önde çok güçlü bir zırhınız var. Sağınızda solunuzda sizi böyle hafif koruyabilecek, hasarlar alabilecek tanklar varsa çok rahatlıkla takır takır iş yaparsınız. Ki hasarları zaten siz de alabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Atılan mermilerin hemen hemen yarıya yakını sekiyor. Az önceki maçta muhtemelen yedi atış almıştık. E, üçü girmişti, dördü sekmişti. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bekliyorum burada. Biraz ileri çıkacağım artık. Çünkü hem zırhıma güveniyorum. sekizinci seviye bir maça girdik. Tankların çoğu yedinci seviye. Burada bakın. Herkes burada. Ee, benim için asıl önemli olan tehlike E, şu A M X elli yüzün topu belki beni delebilir. Tehlikeli bir şekilde M dört kırk beşin iyi topu takılıysa biraz sıkıntı yaratabilir. Bir de arkadaki suya dikkat etmem gerekiyor. Kötü bir şekilde alt zırhtan yemek istemiyorum. E, o yüzden ilk hedefim arkadaki suyu bitirmek. Zaten bu tarafa doğru bakıyor. Bir tane atacak bana ama ben onun mermisinin geldiğini görüyorum. E, şey topu takılı, stok topu takılı. Bu ilk iki mermiyi sektirdi maalesef. Şu an A P C R da atmak istemiyorum fazla oyunun başı. Kapalı da orada. Ben şuradadır falan diye bir tane attım ama boş atış gitti. Bizimkilerden birinin spotlamasını bekliyorum. Şimdi birazdan tekrar spot açılacak. A M X elli yüzde, e, bizim sağ tarafa geçmeye karar verdi. Şimdi İ S U tekrar çıktı. Hedefim o. Burada bir atışla hasarı verdik. E, bir atışlık daha şeyim var. Hemen hemen orada olduğunu biliyorum yine. Bir tane daha attım. Bu da girdi muhtemelen. E, çok emin değilim ama. Şu an iki tane oradan bir tane atış aldım. Kimden aldım bilmiyorum ama sektirdim bunu. Bir tane daha gördüğünüz gibi vurdu oradan. E, muhtemelen bu su vurdu. Ama şey vurdu herhalde. E, üç yüz elli vurdu. H mermi attı. Ben burada T altmış dokuza falan vuruyorum. Burada yukarıya çıkmaya niyetlenen bir M dört kırk beş var. Şimdi geriye çekileceğim. Ve M dört kırk beşi palette tutmaya çalışacağım. Yine böyle paletini atmaya çalışıyorum ama biraz hareket halinde zor oluyor tabii ki. Ama canı bitti neredeyse. Burada güzel bir atışla çektik. Durum iki bir oldu. Sağ tarafta bir A M X'leri vardı. O gitti herhalde, gitti mi? Yok, o gitmedi. Hala duruyor orada. O bizi sıkıntı yaratabilir. Bir de şurada şarjörlü T altmış dokuzu var. Sol tarafta da Jagdpanther. Şimdi bir arkadaşı daha kaybettik. Durum üç bir oldu. Ama hala çok güçlü bir pozisyondayım. Bu açıdan beni kolay kolay de-, delmelerini beklemiyorum ben. Bir tane sektirdim. Bakın hep böyle sağ sol hareketler yapıyorum. Şu anda, e, sağ taraftan aldım bir tane. Öndeki arkadaştan da bu Su yüz yirmi iki kırk dörtten, e, sektirdim. Burada bana atışı yapan az önce öldü. E, bizim A T yedi aldı A M X elli yüzü. Sağ taraftan A M X elli yüz vurmuştum. Şimdi bir atış daha yapabilirim. Burada arkadaşım bir atış daha yapıyorum. Artık alt zırhıma vuracaktı galiba. Bir de buraya su falan da çıktı. Ona doğru niyetleniyorum ilk hedef olarak. Ee, onu aldı bizim arkadaşlar. Şimdi bu aradan Su yüz yirmi iki kırk dörde vurdum bir tane ama maalesef hasar vermedi. Bekliyorum. Arkada da Jagdpanther var. Bir gözümde onu da şimdi. E, düşünüyorum onu da. Basarsa haritayı inceliyorum. Bir tane daha sektirdik. Yine T altmış dokuzdan. T altmış dokuz yine geliyor. Bunu da sektirdik. E, güzel bir atışla arkadaşı oyundan düşürüyoruz. Bayağı bir sektirdik bu maçta. Şimdi arka tarafta Jagdpanther var.
Ee, sağ tarafta Şipah panzerleri var. Ön tarafta da Su yüz yirmi iki kırk dörtleri var. Durum dört dört. Bizde de base'de arkada yatan iki tane T D'miz var. Beklediğim şey şu. T D'ler, e, arkadaki T D'yi, T D'yi alsınlar, Yak Panter'i alsınlar. Onu bekliyorum. Ben burada Su yüz yirmi iki kırk dört ile uğraşacağım. Ama şöyle bir şey var. Eğer attığı mermi iki yüz on yedi deliyor, e, altın mühimmatı bu tankın. Delerse, e, üç yüz doksan sekiz vurabilir. Yine yüksek rol etmesi gerekiyor. Biraz düşük de vurabilir. Tek de beni alabilecek durum var. Dikkat etmem gerekiyor. O yüzden şu anda böyle bir çok basacak bir durumum yok. Beni delmesini falan istemiyorum. Zordur ama delebilir. Belli olmaz. Şu an çünkü alt taraftan bakacak bana. Burada hemen Şipah Panzer'e şöyle bir atış yaparak onu güzel bir şekilde oyundan çekiyoruz. Arkadaş hafif bir niyetlendi, hallendi ama bakın şimdi atış yaptığını göreceğim. Atışını yaptı. Ona bir atışım olacak şimdi. Burada bir tane attık. Fırsatları böyle kollayacaksınız. Yani bu adam attı. Böyle burada ee, affedersiniz dallama gibi beklemeyeceksiniz. Hemen gidip vuracaksın yani Su yüz yirmi iki kırk dörde. Bir gözüm hala o tarafta. Yak Panter'de Su yüz yirmi iki kırk dört geri çekiliyor. Dedim acaba şu sol taraftan falan bakabilir miyim? Ne yapabilirim? Burada da bayağı geri gittim. Şimdi şuradan bir şansımı deneyeceğim. Hafif ilerlerse. Ama arkadaş akıllı. Ee, biraz da korkuyorum. Şimdi altı beş yaptık durumu. Ee, arka taraftaki T D'miz sağ olsun. Yak Panter'i indirdi. A T'ydi galiba o da. Evet, A T'ydi. Şimdi onun gelmesini bekliyorum ben. Bu arada şey de kaçıyor. Ben ona bakarken, e, Su yüz yirmi iki kırk dörtte kaçıyor. Eleman harbi harbi değişik bir oyuncuydu. Cidden iyi kaçtı. Burada bir atışım daha olacak. E, iki tane atış yapabildim. Şu tankın ölüsünü kullanacağım. T altmış dokuzun. Burada güzel bir pozisyonum var yine. Dediğim gibi. Kullanıyorum bunu. Beni delmesini çok kolaylıkla beklemiyorum. Çünkü ileri geride hareket yapıyorum. Nişanı da çok iyi değil. Burada yine aynen bekleyeceğim. Beni tek de alabilir çünkü. A T yediye de fazla güvenmiyorum açıkçası. Ne olur ne olmaz. Buraya kadar getirmişim maçı. Kaybetmek de istemiyorum. Onun gitmesini bekledim. O basınca bir tane yedi. E, ama benim gelmeme gerek kalmadan, e, arkadaş Su yüz yirmi iki kırk dördü oyundan çekiyor. Güzel bir karşılaşma oldu. yedi beşle kazandık. İyi sektirdik. İyi de vurduk. üç bin dört yüz hasarımız vardı. Tankası aldık. Yüksek kalibre verdi. E, bu maçın getirisi seksen üç bin ama yeri geldi orada A P C R falan kullandık. E, şu maçtan hemen hemen yüz bin civarında bir para alabilirdik. Böyle bir maçtan yani üç bin dört yüz üç bin beş yüz civarı bir vurup yüz bin civarında bir para T yirmi altı E dört ile alabilirsiniz ama seksen üç bin de gayet güzel bir değer. E, getirisini falan ben bayağı beğendim bu tankın. Fırsatım olursa ileride, e, ben de kendi garajıma almayı düşünüyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi, e, bayağı da hasar vermişiz zaten. Güzel de bir para getirisi olmuş oldu.
Şimdi üç maç yorumladım size. İlkinde ortalama bir oyunda ne yapabilirsiniz? İkincisinde iyi bir oyunla ortalamanın üstünde, çok iyi olmasa da iyi sayılabilecek bir oyunda ne yapabilirsiniz? Ne kadar getirir? İlkinde e, kırk kırk beş bin civarı bırakırdı. otuz beş bin verdi. İkincisinde altmış bin civarı bir para aldık. E, ki fazla gold kullanmadık. iki bin civarında bir hasarımız vardı. Üçüncü maçta da iyi bir oyun oynadığınız zaman bu tankla üç bin beş yüz civarı bir hasarımız vardı ki seksen bin ne yakında bir para verdi. Orada da yine doksan yüz bin arasında rahatlıkla bir parayı alabilirdik. Hatta yüz bin civarı rahatlıkla alırdık. Biraz e, hem attıklarımız girmedi birkaç tane, hem de biraz gold kullandık. E, oralara gitti. T yirmi altı E dördü şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Seviye yedi tanklara karşı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üstlerine yürüyün, yani hiç korkmadan dümdüz zırhınızı verin. Kolaylıkla delemezler. Sadece ufak tefek böyle küçük hareketler yapmanız gerekli. Ancak e, topu iyi olan dokuzuncu seviye tanklar ki e, çoğunda onuncu seviye top takılı oluyor e, son halinde. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor ki şu alt sırttan delebiliyorlar sizi. Bir de önde küçük sol tarafta bir e, şey noktası var. E, bir makineli tüfek noktası var. Sol tarafında tank, tankın sağ tarafında, bize göre sol tarafında şu anda. Oradan e, delinebiliyor ama tank sabitken ancak vurabilirsiniz. <laughs> Oradan hareketliyken falan o tarafa atmayı hiç düşünmeyin. Çok zor isabet ettirirsiniz. Bunun dışında tankı nereden delebilirsiniz? Üst tarafta kupulası var. Orası da ince, her attığınız delmeyebiliyor. Özellikle yedinci seviye tanklar e, A P mermileriyle delmekte güçlük çekiyorlar yine orayı. Hepsi delmiyor. Şu topunun kenarlarına kesinlikle atmayın. Karşınıza T yirmi altı E dört çıkarsa delmiyor. Bunun dışında da ön zırha ön zırha atmayın. Ön alt zırha atabilirsiniz. Oradan da yine yedinci seviye tanklar yine delmekte çok e, A P mermileriyle sıkıntı çekiyorlar. Hatta hemen hemen hiçbiri delemez yedinci seviyedeki tankların oradan. E, oraya da altın mühimmat gerekiyor yine. Dediğim gibi e, tank bu şekilde yedinci seviye tanklara karşı rahatlıkla böyle hücumlayabilirsiniz. sekizinci seviyede birçok tanka karşı yine zırhınızı çok iyi kullanabilirsiniz. E, dokuzuncu seviye <laughs> tanklara karşı da kullanırken dikkat edin, benim zırhım var deyip haldır huldur girmeyin bu tankla. Güzel bir tank. T yirmi altı E dört kullanmasını bilene diyelim. Ee, bazı arkadaşlar zırhından falan böyle çok fazla umduğunu bulamayabiliyor bu tankta ama dediğim gibi dikkatli kullandığınız zaman çok çok güçlü bir tank. Şu an için mesela benim ee, bu şekilde olduğunu bilmiyordum bu tankın. İlk ben sekizinci seviye premium tankımı alırken şu an aklım olsaydı alacak olsam e, T yirmi altı E dört alırım. sekizinci seviyedeki ağaçta olan şu an premium tanklar arasında benim Löwe'de kullandım bir arkadaşın hesabından. Bunun dışında I S altı kullandım, T otuz dört kullandım.
Ee, T yirmi altı E dördü de kullandım. Başka aklıma gelen var mı sekizinci seviyede? Ee, çok da hatırlayamadım. Şimdi başka kalan var mıydı? Ee, bunların arasında şu an için en beğendiğim tank bu tank arkadaşlar. T yirmi altı E dört. Biraz daha benim oyun stilime de yakın, böyle çok hızlı değil ama, e, ortalama bir kıvraklı olan ama çok güzel bir zırh olan, efektif kullanabileceğiniz çok güzel bir zırh olan bir tank. O yüzden, e, bu şekilde kullanırsanız iş yapabilirsiniz. Güzel de para bırakır premium hesapla diyelim ve burada bitirelim T yirmi altı E dördü. Bir başka tank tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.